Merhaba, Cehalet Örtüsü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Cehalet Örtüsü'nün bu bölümünde kendini tanı ilkesi üzerine konuşmak istiyoruz. Kendimizi tanıyor muyuz? Tanımak istesek ne kadar tanıyabiliriz ya da bilebiliriz? Diyelim ki kendimizi tanımak istedik. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapabiliriz? Temel anlamda tabii bu felsefe tarihi açısından ele alabileceğimiz bir düşünce olacak. Elbette örneklerle, yine realiteden örneklerle de bu meseleyi açmaya çalışacağız. Şimdi esasında bir açıdan düşündüğümüzde tüm bir felsefe tarihi, dinler tarihi ve hatta bilim tarihinin bu ilkenin, yani kendini tanı ilkesinin peşinden gittiğini söyleyebiliriz. Varoluşçular insanın doğasının olmadığını düşünürler. İnsanın bir doğası yoktur. İnsan kendi doğasını kendi oluşturacaktır. Elbette tüm varoluşçular böyle düşünüyor diyemeyiz. Örneğin Albert Camus, o da bir varoluşçu olarak adlandırılır. Ve bu açıdan başyapıtı diyebileceğimiz Sisyphos söyleninde insanın anlam arayışının onun doğası olduğunu vurgular. Ve yine de öyle ya da böyle kendini tanımanın mümkün olmadığını da düşünür. Biz kendi adımıza program boyunca oluşturacağımız genel savı şimdiden söyleyecek olursak insanın kendini tanıdığını ve bildiğini düşünüyoruz. Yani belki de en sonda söyleyeceğimiz şeyi şimdiden söylemek istiyoruz. Tabi bu ayırdığımızda göreceğiz. Bu kendini tanımayı kendi açımızdan sınıflandıracak olursak burada iki tür kendini tanımadan bahsedeceğiz. Birisi karakter anlamında, etik anlamda. Diğeri de ontolojik anlamda, yani varlık bilimi anlamında. Bizim burada kendini, evet biz kendimizi tanıyoruz dediğimiz mesele karakter anlamında. Karakter açısından. Kendini tanımak, bilmek öncelikle hangi anlamda anlaşılıyor? Bunu ortaya koymamız gerekiyor. Bir karakterden mi bahsediyoruz yoksa insanın neliğinden mi bahsediyoruz? Bunların ikisi bambaşka şeyler. Belki birini bulduğumuzda o bizi diğerine ulaştırabilir. Örneğin ilkini bulduğumuzda, yani karakter açısından karakterin getirilerinin ne olduğunu bulduğumuzda insanın neliğine de ulaşıyor olabiliriz. Alman düşünür Immanuel Kant en azından böyle düşünür. Hatta felsefe tarihinde bu şekilde düşünenlerin sayısı yine de az değil. Zaten bunlara da değineceğiz. Aristoteles'ten başlayalım. Rousseau, Kant, Hegel bu doğrultuda düşüncelere sahiptir. Yine Stoacılardan bazıları. Örnek olarak Jean-Jacques Rousseau'yu ele alalım. Belki de en önemli eserlerinden biri olan İnsanlar Arasındaki Eşitsizliğin Kaynağı adlı eserinde Rousseau, Delphi Tapınağı'ndaki yazıtın, ki bu yazıtta kendini bil, kendini tanı yazar. Bunun dışında ölçülü ol da yazar. Bu yazıtta anlatılanın ahlak üzerine sayfalar dolusu kitaplar yazanlardan çok daha fazla şey anlattığını vurgular. Hatta şunu sorar, insan kendini tanımaya başlamazsa insanlar arasındaki eşitsizliğin kaynağı nasıl bulunabilir? Detaylarına çok da değinmeyeceğiz Rousseau düşüncesinde. Biz esasında şunu buluruz. İnsanın eylemleri var ve yapıp etmeleri var. Eylemleri onun özgürlüğünü getirir. Bir anlamda da özgürlüğünü içerir. Ve özgür olduğunda, özgür olarak hareket edebildiğinde zaten artık kendini de tanımış olacaktır. Yani en azından burada bir kapı açılacaktır. Şimdi bu belki siz dinleyenlere karmaşık gelebilir ama Felsefe de zaten basit bir anlatım vaat etmiyor. Bir örnekle daha da basitleştirmeye çalışalım. Şimdi otobüste gidiyorum ve yaşlı ya da engelli biriyle karşılaştım veya hamile, çocuğu olan bir kadınla karşılaştım. Benim bu kişiye yer vermemi sağlayacak dürtü nedir? Şimdi biz bu konuda kendi adımıza dinlerin ortaya koyduğu yasaların çok etkili olduğunu kendimizce düşünüyoruz. Ama felsefi, psikolojik ya da sosyolojik açıdan düşündüğümüzde benim o kişiye yer vermemi sağlayacak olan nedir? Ya da ben ona yer vermeli miyim? Şimdi biz bu kişiye yer vermemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ben eğer salt o kişi yaşlı veya engelli veya hamile, ki bunu uzatabiliriz, dezavantajlı durumda olan biri de diyebiliriz. Oturduğum yeri veriyorsam aynı zamanda bu bir eylem olacaktır. Benim o anda otobüste öylece oturmam bir yapıp etmeyken yer vermem benim eylem yapmam demektir. Ve sadece işte bu durumda özgürlük ortaya çıkar. Mesela bizim bir kedimiz var. Kesinlikle her şeyi anlıyor ama hiçbir şekilde söylenenleri de yapmıyor. Belki hasta olduğumuzda bir şekilde sıkıntı sezip yanımıza gelen hayvanlarda da küçük bir özgürlük olabilir ama bunu sadece spekülasyon olarak belki söyleyebiliriz şu aşamada. İşte meselenin aslında özü burada. Elbette aynı cümlelerle ve aynı gidiş yolundan değil ama Aristoteles, Kant, Schopenhauer, Hegel, Spinoza, aklımıza gelmeyen pek çok isim de bu konuda gerçekten bu şekilde düşünürler. Hatta burada bir tiranın baskıları sonucu kendi yaşamına son veren Stoacı düşünür Seneca'yı kendimize destekçi olarak alabiliriz. Özgürlüğe kaçmalıyız diyordu Seneca. Bu nasıl olacak? Aslında anlattığımız şeye yakın. İnsan hazza üstün geldiği gün acıya da üstün gelecek ve sağı solu belli olmayan efendilere, yani bu hazları bu şekilde tanımlar Seneca. Bu efendilere boyun eğdiği sürece özgür değil köle olacaktır. Bizim şu küçük otobüste yer verip vermeme örneğimizde bile bu ortaya çıkar. Eğer kişi hazzına boyun eğer de oturmaya devam ederse Seneca'nın deyişiyle özgürlüğe kaçamaz ve muhtemelen özgürlük ondan kaçacaktır. İnsan eğer kendini tanıyabilecekse, yani varsa böyle bir imkanı, ancak özgür olduğunda tanıyabilir. Bu kesin bir önerme. Tabi deyimimizden de anlaşılacağı üzere özgürlük derken istediğimizi yapabilmekten bahsetmiyoruz. O olsa olsa serbestlik olabilir. Sorumluluklarımızın, ödevlerimizin özgürlük olduğunu söylüyoruz. Başta bahsetmiştik. Bu kendimizi tanıma meselesinin karakter ile ilgili kısmı. Ama bu bizi sanki özgürlüğümüzün en azından nereden geldiğine kadar da götürmüş oldu. Bu da az bir şey değil. Şimdi bu kendini tanımanın bir de insanın neliği kısmı var. Buna ontoloji, yani varlık bilim de denebilir. Ontoloji kelimesi bize Yunanlardan gelme. Ontos yani varlık ve logos, bilgi kelimeleri birleşiyor ve bu kelime oluşuyor. Tabi bu logos kelimesi sadece bilgi anlamında değil, pek çok anlamda da kullanılabiliyor. Logos bazen her şeyin özü olabiliyor, bazen akıl olabiliyor ve hatta bazen tanrı olabiliyor. Bu başka bir yerin konusu. Şimdi insanlık olarak biz neliğine halen ulaşamadığımızı düşündüğümüz için meseleyi başka yönlere çevirdik. Bunu ilk olarak Aristoteles'in yaptığı söylense de esasında modern anlamda ilk olarak İngilizlerin bunu yaptığını söyleyebiliriz.
Bundan önce burada birinden daha bahsetmek de esasında gerekebilir. Felsefe taşını hiç duydunuz mu bilemiyorum. Tabi burada Harry Potter'dan bahsetmiyoruz. Bir zamanlar yani 13. yüzyılda garip bir adam, aynı zamanda ilahiyatçı ve naturalist, misyoner ve bir şair Raymond Lull, Ars Magna dediği, yani büyük sanat dediği evrensel bir metot sayesinde İslam dünyasının bilimini yaymaya çalışıyor. Birçok yazılarda toplanan doktrini kendisine gelecek yüzyıllarda büyük uğraşları altın taşının ve altın yapılmasının keşfi olan heyecanlı taraftarlar kazandırıyor. Ve bu iş sayesinde aslında zihin, insan zihni yavaş yavaş realitenin gözlenmesine dönüyor ve tabiatta Aristoteles'ten daha az önemli olmayan bir inceleme konusu görmeye alışıyor. Ki 1400'e doğru Toulouse'da Profesör Raymond de Sebon, insanların eliyle yazılmış kitaplara Tanrı'nın eseri olduğu için herkesin anlayabileceği tabiatın kitabını tercih etmek cesaretini gösteriyor. Bu kitabın tam adı Doğa Kitabı ya da Yaratılmışların Kitabı, Doğal Teoloji. Gerçekten Orta Çağ'ın tırnak içerisinde karanlık dönemleri için cesurca bir iş. İlk olarak bahsettiğimiz Raymond Lull, Salvador Dali'nin de bir zamanlar epey ilgisini çekmiş gibi görünüyor. Ki o da evrenin sırrını onda bulabileceğini tahmin ettiğini söyler otobiyografisinde. Yani insan artık realiteye dönmüştür ve insanın kendini tanımasının da elbette şekli de bu anlamda değişmiş oldu. Artık insanlar ve doğa köküne kadar inceleniyor ve sınıflandırılıyor. İnsan artık kendini Stoa öğretisindeki gibi özel bir yerde konumlandırmıyor. Stoa öğretisinde kısaca değinecek olursak tüm düzen insan içindir. Hayvanlar, bitkiler, güneş, ay, her şey insanın etrafında, onun içindir. Akıl sahibi olarak insan doğasına uygun yaşadığı sürece mesela ölüm doğaya uygundur. Ama ölüme üzülmek doğaya uygun değildir ve bu bizi köleleştirir. Ya da erdem doğaya uygundur ama hazlar doğaya uygun değildir. Doğasına uygun yaşadığı sürece bu düzenin işleyen bir parçası olarak hem mutlu yaşayacaktır hem de doğa ona kendisini açmış olacaktır. Dolayısıyla iyi bir taraftan da olsa Stoacılar dünyanın insanın etrafında döndüğünü düşünmüş oluyorlardı. Bu belki de birazcık kendini önemseme, bir narsizme kadar götürüyor olabilir. Ama artık kimse ben çok önemliyim diyemiyor. Bunu diyenler de zaten bir şekilde elenip gidiyor. Aslında bu yeni bir düşünce de değil. İnsan kendinin değersiz olduğunu Enkidu'nun ölümünden tutalım da Buda öğretisine, Zerdüşt'ten İbrahim'i dinlere kadar biliyordu. Ama hepsi başka anlamda ve farklı bakış açılarıyla. O düşüncelerin temelinde bir tanrı görüşü vardı. Ne kadar böbürlenirsen böbürlen bir şekilde ölümlüsün ve bu tanrı ya da Allah katında çok büyük günahtır. Hatta temel meselemiz kendini tanı üzerinden Rönesans'ın naif düşünürü Montaigne'in önemli bir saptaması var bununla ilgili. Yalnız Sokrates tanrısının dediğine uyup kendini gerçekten tanımasını ve küçük görmesini bildiği için bilge adını almaya hak kazanmıştır diyordu. Pek çok kutsal kitap, papirüsler vesaire bunların bizlere anlattığı budur. Ama artık durum pek de öyle değil. Nietzsche Tanrı'yı bizim öldürdüğümüzü söylerken gerçekten önemli bir serimleme yapmış oldu. Hakikaten çok büyük bir şey bu. İnsanın kendini diğer maddelerden ayrı bir madde olarak görmemesi ve bunu içten içe benimsemesi, yani böyle bir inanç dönüşümü yaşayabilmesi bana da hala ilginç geliyor diyebilirim. Biraz günümüze gelmiş olduk. Artık gerçekten neredeyse bir kalemden, kitaptan, masadan, sandalyeden farkımız olmadığını düşünüyoruz. O da bir şeyler yapıyor, ben de. Onun da var olma arzusu var, benim de. Şimdi burada duralım. Bunu zaten 1632 yılında Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen ve bu Yahudiliğin dezavantajlarını Avrupa'nın köklü antisemitizm geleneğiyle birlikte yaşayacak olan Baruch Spinoza vurgulamıştı. Her şey ama her şey bir bilince sahiptir. Şimdi burada ne kadar kısaltabilirsek kısaltalım ve Spinoza'yı kısaca ele alalım. Çünkü bu kısım açısından anlaşılması oldukça önemli. Spinoza öncelikle bir panteistti. Panteist, içkin tanrıcılık anlamına gelir. Yani Tanrı ile evren birbirinden ayrı olarak bize açılmazlar. Bu görüş İbrahimi dinlere zıt olmakla birlikte daha çok Tanrı anlayışı açısından belki Hinduizme, mitoslara, atomculara daha yakın bir görüştür. Bunu analojiyle anlatmak istiyoruz. Aslında bir resimle, ne kadar becerebilirsek. Çünkü Spinoza'nın çizdiği evren, Tanrı ya da etik modeli bir bölüme belki de ancak bir analojiyle, bir resimle sığabilir. Claude Monet'in Saman Yığınları serisine bakalım. İzlenimcilik akımının başlatıcısı olan Monet bize esasında bunu iyi anlatır. İzlenimciliğin başlatıcısı olarak yaptığı İzlenim Gün Doğumu adlı eseri ve Saman Yığınları bize Spinoza'nın evren anlayışını çok iyi bir şekilde ortaya koyar. Bizim bu resimlerde görebildiğimiz neler vardır mesela? Saman yığınlarında sadece ışık dolayısıyla ve mevsimler dolayısıyla biz farklı farklı renkler görürüz. Beyaz don etkisi, kar etkisi, öğlen. Bu resimlerin bize anlattığı aslında panta rhei, yani her şey akar, her şey değişirdir. Yani Türkçe olarak her şey akar, her şey değişir. Panta kelimesi her şey ya da tümü anlamına gelir. Biraz önce panteizm kelimesini kullanmıştık. O da Tanrı her şeydedir ya da her şey Tanrı'dadır anlamlarına gelir. Monet bu resimleri konuşturacak olsa bu resimler şunu söyleyecekti. Her şey bu kadar. Başka da hiçbir şey değil. Burada ne bizim ön yargılarımız vardır, ne duygularımız vardır, ne diller vardır, ne dinler, ne uluslar, ne savaşlar. İşte Spinoza'nın evreni bu. Tüm duygulanımlarımız, anlam veya değer atfettiğimiz her şey, kıskançlıklarımız ve daha fazlası kendimizce uydurduğumuz ve doğamızdan uzaklaştığımız için, akla uygun yaşamadığımız için olanlardır. Elbette Spinoza'nın düşüncelerinin burada bir kısmını ancak anlatmaya çalıştık. Onun sadece zihin, duygulanımlar ya da tanrı görüşü tek bir program halinde belki anca anlatılabilir, belki yine anlatılamaz. Spinoza'yı hiç tanımayanlar için biraz anlaşılması zor olabilir bu kısım. Ama biraz aşina olanlar için bize kalırsa basit, anlaşılabilir bir bölüm oldu diyebiliriz.
Dolayısıyla insanın artık bir varlık olarak kendini tanıması ne anlama gelmiş oldu? Belki de buna bakmamız gerekiyor. Tanrı fikri ile birlikte giden fikirler kendiliğine yer açabildi. İnsanın kendiliğine yer açabildi. Yani bir kendilik bilinci oluşturabildi. Çünkü karşısına bir şeyi koyabildi. Bu hayvanlar veya bitkiler olmadı. Bu Tanrı oldu. Karşısına Tanrı'yı koydu ve bir kendilik ortaya çıktı. Bu Tanrı kimi zaman görünmeyen bir şeydi. Kimi zaman bir kediydi. Kimi zaman bir inekti ki hala böyle bir inanış var. Kimi zaman güneşti. Bunların sayısı uzatılabilir. Ancak belki de sadece bir ide olarak dahi olsa vardı. Ama artık kendilik var olan bir şey değil gibi duruyor. Yani en azından bu anlamda. Bu kendini kaybetmek anlamına da gelebilir. Ama bu kendini kaybetmekten bir şeyler çıkarmaya çalışacak olursak bu ancak edebiyat olacaktır. Yani mecazi bir anlamda kendini kaybetmekten bahsetmiyoruz. Şimdi bunu kısaca etik açısından düşündüğümüzde bir beyin jimnastiği yaptığımızda belki de sormamız gereken soru burada şu olabilir. İnsan acaba tanrısını kaybettiği için mi bu kadar acılar içerisinde ve sürekli kötüye doğru gidiyor? Buna bugünden bakmamıza gerek yok. İnsanlık tarihi milyarlarca yıla tekabül ediyor. Düşünceler üretilmeye başlandığından beri de insanlar hep insanlığın kötüye gittiğini düşünüyor. Arada bazı farklı fikirde olan görüşler de olsa da mesela Leibniz gibi. Çünkü bu dünyanın mümkün dünyaların en iyisi olduğunu düşünüyordu. Ama bu anlamda düşündüğümüzde kötüye gidiş olarak adlandırılan şeylerin pek de Tanrı'yı bulmak ya da kaybetmek ile ilgisi yokmuş gibi görünüyor. Burada Tanrı ve kötülük sorununun yani okyanusun içindeki bir midye parçası büyüklüğündeki bir kısmına aslında değinmiş olduk. Direkt kötülüğün Tanrı ile ilişkili olmadığını düşündüğümüz varsayılmasın. Ama esas konumuza dönecek olursak şurası açık ki artık bir bütün düşüncemiz var. Biz bu bütünün parçasıyız. Ya da bütün düşüncemiz yok, sonsuzca parçalar var ve bu parçalardan biri de biziz. Sınıflandırmayla birlikte artık parçaları tanımaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Belki de Parnassos Dağı'nın eteklerine parçayı tanı yazmak gerekiyor artık. Tabii bunu yazacak olan yine de bizleriz, yani insanlar. Yazılmasa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Gerçek anlamda hiçbir şey olmaz. Koca bir hiçlik olur. Burada yazılmasa ne olur derken aslında şundan bahsetmeye çalışıyoruz. O yazı veya pek çok yazı insanlar arasındaki iletişimi bize gösteriyor. Aslında yaşamı bize gösteriyor. İletişim olmadığı sürece de koca bir hiçlik olacağı da kesin. Mesela sofist Gorgias şunları söylüyordu. Hiçbir şey yoktur, olsa da bilinemez, bilinse de aktarılamaz. Ve hatta biz bu düşüncenin yüzyıllar sonra Magritte tarafından resme döküldüğünü gördük. Bu bir pipo değildir adlı resimde bir pipo görüyoruz ve hemen altında da bir yazı var. Fransızca olarak bu bir pipo değildir yazıyor. Evet, karşımızda bir pipo görüyoruz ama bu pipo aslında yoktur. Bizim gördüğümüz sadece piponun temsili. Diyelim ki var ve bir adamın ağzında gördük pipoyu. Ama bu durumda da pipo bize piponun bilgisini vermeyecektir. Burada piponun bilgisi derken aslında pipo sigaranın dumanının bize daha az zarar vermesi için yapılmış bir aracı.
Ama bilgi derken epistemolojik anlamda, yani derin anlamda bilgiden bahsettiğimizi belirtelim. Son olarak da yazıya geldiğimizde de Gorgias'ın bilinse de aktarılamaz savının desteğini biz burada görüyoruz. Yani dil bile aslında bariyerlerle dolu. Bu gerçek anlamda nihilist bir bakış açısı, çözüm üreten bir bakış açısı değil. Çözüm üretmeye ne gerek var gibi bir soru akla gelebilir. Ama biz insanın böyle bir doğası olduğunu düşünenlerin tarafındayız. Yani çözüm üretmek ister. İnsan taklit etmeye eğilimlidir. İlk bilgilerini de böyle edinir ve bu açıdan da Aristoteles'i taklit ettiğimizi söyleyebiliriz. Metafizik adlı çok detaylı ve zor okunan eserin ilk cümlesinde, ki zor okunduğunu sadece ben söylemiyorum, David Hume da söylüyor. Aristoteles, insanlar doğal olarak bilmeyi isterler diyordu. Hatta bu o kadar etkili bir cümle oldu ki geçenlerde bir reklama denk geldim. Reklamda şöyle söylüyordu, yani şu minvalde: insanlar doğal olarak temiz olmayı arzularlar ve bu reklam temizlik ürünü ile ilgili bir reklamdı. Ve bu cümlenin biz ne kadar etkili olduğunu bugünden baktığımızda da bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi son olarak bu insanı nasıl tanıyabiliriz? Burada siz dinleyenlere neler önerebiliriz? Biraz bunlara bakmak istiyoruz. Bir çocuğu ele alalım. Çocuk bakıma ve eğitime muhtaç bir varlık. Çocuğun eğitimiyle ilgili insanlık epey aşama kat etmiş durumda. Kendi ülkemiz açısından, hatta ülkemizin de dahil olduğu Orta Doğu coğrafyası açısından bu ilerlemelerin çok yavaş olduğu da ortada. Bunun nedenlerini bir yana bırakalım. Savaş, ekonomi ya da diğer faktörleri. Çok önemli bir sorun göze çarpıyor bizce. İlk olarak neden soru sorulması gerektiğini bilmemek ve buna da bağlı olarak soru sormayı bilmemek ve hatta soru sormamak, çekinmek. Eğer soruyu ve cevabı birbirlerini tamamlayan kavramlar olarak düşünecek olursak bir tanesi olmadan diğerinin de olmayacağını biliriz. Ama cevap vermeyi tam olarak kavrayabilmiş miyiz? Muhtemelen bunu da beceremiyoruz. Her ikisinin de olmadığı bir ortamı yozlaşmış bir ortam olarak adlandırabiliriz. Peki soru nasıl sorulmalı ve neden soru sorulmalı? Bize kalırsa insanı kendi ilkesine dikkatini çekmek için. Temel konu başlığımız olan kendini tanı ile de oldukça içli dışlı bir mesele bu. Alman düşünür Kant eserlerinde pek çok sorulara yanıtlar arar. Soruların muhatabı çok ilginç bir şekilde akıldır aslında. Edebiyattaki kişileştirme yöntemiyle felsefe yapar diyebiliriz. Bunu neden yaptığını da, yani bu soruları neden sorduğunu da şu cümleyle açıklar. Onu, yani aklı kendi ilkesine dikkatini çeken Sokrates gibi. Burayı tekrar etmek istiyorum. Onu kendi ilkesine dikkatini çeken Sokrates gibi diye cümlelerine devam eder. Kant aklın kendini tanıyabilmesi için ona kendi ilkesini tanıtmaya çalışmıştır. Bugün kullandığımız anlamda Sokratik yöntemin uygulanışını biz burada görürüz. Montaigne de Denemeler adlı eserinde şunları söyler. Sokrates'in amacı kendini anlatmak değildi ama sırası gelince de kendisini ulu orta gösterir. Sokrates kendinden söz ettiği kadar neyden söz eder? Müritlerine de hep kendinden bahsetmeye, kitaplardan öğrendiklerini değil, içlerinde olup bitenleri anlatmaya dürtükler. Ve aynı dürtüklemeyi biz Seneca'nın cümlelerinde de görüyoruz. Mutluluk Üzerine adlı eserinde şunları söyler. İnsan söz konusu olduğunda gözlerime inanmıyorum. Kendisi sayesinde doğruyu yanlıştan ayırabildiğim daha iyi bir yeti, daha keskin bir ışığım var. Ruh için neyin iyi olduğunu ruhun kendisi bulsun. Bir insan kendi ruhuna derin bir nefes alma ve kendine çekilme imkanı tanırsa, ah bu insana nasıl bir işkence gibi gelir. Gerçeği kabullenecek ve şunları diyecek. Şu ana dek ne yaptıysam hiçbirinin gerçek olmamasını dilerdim. Ey iyi tanrılar, korktuğum ne varsa hepsi arzuladığımdan çok daha önemsizdi. İşte eğitimin, soruların ve cevapların neden var olduğunu ve kendini tanımanın nasıl gerçekleşebileceğini bu kısımda kendimizce anlatmış olduk. Yani karşımızdakini sorularla kendi ilkesine dikkatini çekmek ve Sokrates'in yaptığı gibi doğruları değil ama yanlışları ortaya koymak. Bunlar bilinmeyen şeyler değil ama tanıklarla temellendirilmeyen şeyler. Bu kısımda bunu yapmaya çalıştık diyebiliriz. Sonuç olarak insanın kendini tanıması gerçekten zor bir uğraş. Biz kendi açımızdan bu kısımda bazı sorulara cevaplar aradık. Bu konunun genel olarak nasıl ele alındığını göstermeye çalıştık. Kendini tanımanın insan açısından mühim bir mesele olduğunu düşünüyoruz. Neden mühim olduğunun cevaplarını da naçizane vermeye çalıştık. Kendi adımıza Neo'nun kahinin odasına girip o yazıyı gördüğü aşamadan çok da ileride olmadığımızı düşünüyoruz. Umarız faydalı bir bölüm olmuştur. Hoşça kalın.